Haziran ayı itibarıyla yirmi yaş üzerindeki herkes aşılanacak. Hastanelerde yeni aşı takvimine yönelik hazırlıklar başladı.
Halihazırda günümüzde açılmış randevuların sadece beşte biri doluyor. Yani aslında biz e, mevcut halimizle de hazırlıklıyız ama randevu sayısı artar, talep artarsa ona yine karşılık verebilecek bir altyapımız var. Hem alan genişletme hem de poliklinik odası, aşı polikliniği odası açma anlamında elimiz zengin. Onda sıkıntı yok.
M R N A aşılarının saklama koşullarının değişmesi de aşıların uygulanmasını kolaylaştırdı.
M R N A aşılarının eksi yetmiş gibi zor şartlarda saklanması gerektiğiydi ve iki ile sekiz derecelik aralığa indiğinde ise yüz yirmi saatten bahsediyorduk. Ama artık yeni veriler bunun çok daha uzun süre iki ile sekiz derecede saklanabileceğini gösteriyor. Bu da aslında elimizi güçlendirdi.
Uzmanlar salgının önüne geçmek için sırası gelen herkesin randevu alıp aşı yaptırması gerektiğini vurguluyor.
Bütün aşıların ciddi oranda koruyucu ve çok düşük oranda yan etkiyle gittiğini biliyoruz. O yüzden de bu veriler şunu bizi gönül rahatlığıyla söylemeye itiyor. Bulabildiğiniz ilk aşı randevusunu alın ve bulabildiğiniz ilk aşı olun demeye itiyor. Çünkü aşıların işe yaradığını biliyoruz.